Bütün Orta Doğu'da ana fikir Mehdilik üstünde dönüyor. Ama bizim televizyon kanalları falan feryat figan Mehdiyet yok diyorlar. Kardeşim bir kere evangelik sistem, evangelikler tamamen Mehdiyet'e dayalı bir sistem. Doğru mu? Doğru. C I A'nin bütün faaliyetlerinde Mehdiyet esastır. Bütün terör örgütleri, İslamcı görünümlü terör örgütleri, El-Kaide, Taliban, IŞİD, ana felsefesi Mehdiyet'tir. Doğru mu? Doğru. Bütün Şii aleminin tamamının ana ideolojisi Mehdiyet'tir. Sünni bütün cemaatler Mehdiyet'i savunur. Bütün olaylar Mehdiyet çevresinde gelişiyor. E sen televizyona çıkıp bas bas bağırıyorsun Mehdiyet yok diye. Nereye bağırıyorsun ya? Dünyanın ana gerçeğidir Mehdiyet. Bütün Orta Doğu coğrafyası şu an Mehdiyet'e göre şekilleniyor. Bak çıktı o çocuk. Bir başı açık o tarihçi bir çocuk var ya genç. O güzel kızın programı katıyor Habertürk'te. Turist rehberliği yapan genç mi? Talha, evet Talha. Mesela o da çık çocuk anlatıyor. Bütün sistem Mehdiyet üstüne kurulu. Mesela Suriye'nin yıkılması sırf Mehdiyet içindir. Irak'ın yıkılması Mehdiyet amaçlıdır. Ya anlaşılmayacak gibi değil. Ya emek emek bütün sistemi ona göre oturtuyorlar şu an. İran'ın orgenerallerinden birisi dedi ki, Orta Doğu'da her yer ve herkes Mehdi'ye göre şekilleniyor. Tüm gruplar Mehdi'yi bekliyor diyor. Doğru. Bu vesileyle iki yüz bin askerimiz de diyor, coşkuyla Mehdi'yi bekliyor diyor. İran'da ayrıca bir milyon kişilik Mehdi ordusu vardır. Hiçbir savaş hiçbir yere sokulmuyor. Sırf Mehdi'nin emrine amade edilmiş. İran ordusunun dışında. Bir milyon kişilik. Yıllardan beri muhafaza ediyorlar. Mehdi geldiğinde emrine vermek için. Onların yürüyüşü vardı. Her adımda Mehdi diyorlar. Var mı sende? Yani tempo tutarak yürür ya askerler. Her adımda Mehdi diyor. Her adımda Mehdi diyor. O şekilde yürüyorlar.